Sonbahar mevsiminin gelmesiyle birlikte havaların soğuması ve günlerin kısalması bağışıklık sistemimizi etkileyebilir. Peki sonbaharda bağışıklık sistemini güçlendirmek için neler yapılabilir?
Sonbaharda savunma sistemimizi güçlendirmek için aklımıza ilk gelen tercih hep damardan destek tedaviler, ağızdan alınan vitaminler, mineraller olsa da ben bir hekim olarak öncelikle yaşam tarzımızda yapacağımız değişikliklere dikkatinizi çekmek istiyorum. Ne gibi derseniz beslenmemize daha çok dikkat edelim. Yeşil meyve, sebze, renkli sebzeler, meyvelerden bolca tüketelim. Ve savunma sistemimizi güçlendirecek şekilde daha iyi uyku uyumaya çalışalım. Bol su içmeye çalışalım ve kalabalık ortamlara girdiğimiz zaman maske takmaya özen gösterebiliriz ya da sosyal mesafeyi korumayı deneyebiliriz. Bunlardan sonra, bunlar olmazsa olmaz. Peki biz hekim olarak savunma sistemini desteklemek için neler kullanabiliriz? Ozon tedavisi geliyor. Ozon tedavisinde kanınızı vakumlu stratlı cam şişeye alıyoruz. Ozon gazıyla muamele ediyoruz ve yeniden bütün bu akışkanlığı koruyarak tekrar size geri veriyoruz. Bu sayede hem virüsleri hem bakterileri hem mantarları yok edebiliyoruz, enfeksiyonla baş edebiliyoruz. Hem de savunma sisteminizi daha dirençli, daha güçlü hale getirebiliyoruz. Ve eksik olan vitamin ve mineralleri yerine koyarak tam bir destek tedavi sağlayabiliyoruz.
Damardan destek tedavilerinin uzman bir hekim tarafından güvenilir bir sağlık kuruluşunda uygulanması oldukça önemli.
Damardan ne alırsanız alın mutlaka bir sağlık kuruluşunda yetkili hekim tarafından uygulanması son derece önemlidir. Hemşire olsa da, tıbbi personel olsa da evde bu tip tedavilerin uygulanmasını biz hekimler hiçbir şekilde önermiyoruz. Sağlık Bakanlığımızın İlaç Eczacılık Genel Müdürlüğü'nün onayladığı ürünler kullanılsın. Bu noktaya çok önem veriyoruz. En çok bu iki noktaya pratik hayatta dikkat çekmek istedim.